Hepinize selamlar sevgili dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Valve'nin yeni oyununu sizlere tanıtacağız. Deadlock. Oyunun adı Deadlock. Yani şöyle. Ee, yani ben yayında oynadım. Geçmiş yayınımda oynadım. Ee, burayı bir yere de birazdan koyacağım. Şey gibi ya. Fortnite'la Valorant'ın karışımı gibi yani. LoL'ün Valorant haline dönüşmüş şeklinde oynuyorsunuz. Yani biraz da zaten görünce anlayacaksınız ne demek istedim. İşte minyonlar, kuleler falan oynuyoruz ya LoL'de. Ben çok oynamıyorum tabii ki LoL. Onun Valorant karakterlerine dönüşmüş halini düşün yani. Valorant oynuyorsunuz. F P S bir şekilde F P S oyununu oynuyorsunuz. Hani karakteriniz belli oyun, hani o karakteriniz oyunda belli. Hani ne göreceğinizi, ne yapacağınızı daha net görebileceğiniz bir oyun. Yani umarım anlamışsınızdır. Tarif edemiyorum şu anda ama yani şöyle düşünün. LoL'ün F P S oyununa dönmüş halini gibi düşünün. Yani karakteriniz falan var. Etrafı görüyorsunuz böyle. Birazcık da Overwatch de katmışlar içine bu arada. O iki oyunun yana Overwatch, Overwatch'ten de bir şeyler katmışlar. Yani hani Overwatch'te karakterler zıplıyor, uçuyor, bir şey yapıyor biliyorsunuz. Aynı şekilde bunda da var. Ee, Valve'nin çıkardığı yeni bir oyun Deadlock'u deniyorum. Ee, ve inceliyorum hani oyun nasıl. Yayında da zaten birazcık inceledim. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. O zaman Valve'nin yeni oyununa, Deadlock'a bir bakış atıyoruz. İyi seyirler dilerim hepinize. Evet, Deadlock arkadaşlar ekranlarda şu anda görmüş olduğunuz üzere. Sadece ben mikrofonu ayarı yapıyorum, kusura bakmayın. Tamam, şu anda oldu, evet. Deadlock'tayız. Ee, burada şimdi Deadlock oynuyorsun. Alıştırma modun var. Herkese açık botlarla oynuyorsun veya özel özel bot maçı oynuyorsunuz. Yani şöyle. Bu şimdi gerçek kişilerle oynadığınız bir oyun. Yani emin olun ki bunu benden milyonlarca kat oynayan insanlar vardır. İlk çıktığı gün bekleyen insanlar vardır. O ayrı bir konu. Ee, burada hani gerçek kişilerle oynuyorsunuz. Burada alıştırma modu. Yani kendinizi oyuna alıştırıyorsunuz. Hani karakterler nasıl, karakterlerin ne özellikleri var, karakterler ne iş yapıyor tarzında inceliyorsunuz. Burada herkese açık bot, yani botlarla beraber hem oynuyorsunuz hem de e, savaşıyorsunuz. Yani hani kuleleri falan yıkıp kule fethetmeye çalışıyorsunuz. Yanlış bilmiyorsam burada dört takım oluyor işte mavi, pembe, kırmızı, sarı tarzı. Ben tam işte yayından hatırladığım kadarıyla söylüyorum sizlere. Şimdi burada hep beraber inceleyeceğiz. Şimdi biz Deadlock oynamayacağız. Yani şunu oynamayacağız çünkü daha o kadar tecrübeli değilim. Bir kere oynadım sadece sonuçta. Şimdilik şöyle yapacağız. Herkese açık bot maçı yapacağız. Herkese, yani herkese açık olan botlarla karşı, yani botlara karşı yanlış bilmiyorsam oyun oynuyoruz. Burada o zaman bir botlara karşı bir oyunumuzu deneyelim. O zaman giriyoruz herkese açık bota. Burada kuyruğa da giriyormuşuz. Kuyruk muhabbeti de varmış, ben bilmiyorum. Bu arada üç tane karakter seçiyorsunuz. Normal gerçek kişilerle oynadığınızda da veya normal alıştırma botunda falan oynadığınızda da üç tane karakter seçme hakkınız var. Ee, ben üç tane karakterimi, bir tanesini böyle alıyorum. Bir tanesini Seven aldım. Bir tanesini de, bu ablanın ne özelliği var bilmiyorum.
Haythorn's disciples will answer for their crimes.
Evet, şöyle üçünü aldım. Şimdi bu herhalde bir maç arıyor şu anda yanlış bilmiyorsam. Ama maç beş dakika sonra başlayacak diyor. Oo.
Evet, karakterimiz şu anda da oyun niye kasıyor anlamıyorum. Evet. Buradan left, yani sol left'e basarak karakterinizin gücünü böyle arttırıyorsunuz. Bu arada bilginiz olsun buradan. Bu halat, böyle halatla ilerliyorsunuz. Sağdaki haritada da görmüş olduğunuz üzere işte ben mesela mor takımdayım. Bitiren yanlış bilmiyorsam kazanıyor galiba. Biz de öğreniyoruz işte sonuç olarak burada. Bakacağız nasıl bir oyun. Hepinize iyi seyirler diliyorum şimdiden. Evet, bu da kule bu arada. Bu karşı büyük sıkan kule. Evet, şimdi level atladığım için bir karakter canlanmaya, gücü açma. Burada evet skillimizi güçlendiriyoruz.
This'll make the fires burn brighter.
Karakteri değil, düzeltiyorum. Skill'i güçlendiriyoruz arkadaşlar. Yani level atlayınca biliyorsunuz LoL'de nasıl oluyorsa burada da böyle. Yani bunlar da yeşil flamalı minyonlar da size can veriyorlar. Bak az önce geldi, can geldi. Bak yine can geliyor.
This is what I'm known for.
Felaket vurdu bana ya. Bu attığım bir de herhalde karakterin, yani karşı karakterlerin savunmasını azaltıyor. Ben de çünkü sonuçta bilmiyorum, öğreniyorum yeni yeni. Çözmeye çalışıyoruz. Bu vurduğum ruhlar da para. Hani biliyorsunuz ki şey oluyor ya arkadaşlar. Minyonlardan sonra para topluyorsunuz ya LoL'de. Bu da öyle bir şey. Onu ruhları vurduğunuzda para kazanıyorsunuz.
Stick to card tricks, Wraith.
Evet, yeni bir levelimiz daha açıldı galiba. Bakayım. Evet, burası açıldı.
I'll paint a pattern.
Ve buraya güçlendirdim. Oo, al bakalım. Birazcık savunmasız kal.
Yalnız bu da felaket vuruyor kardeşim ya. Şimdi iki bin ruhumuz var. Görmüş olduğunuz üzere mesela bakın. Ruh var ya. Bu ruhla siz mesela şey yapıyorsunuz. Ee, ne diyorlar ona? Mağazaya gidip satın alacaksınız. Mesela candır, güçlendirme vesaire. Mesela birazdan göstereceğim size. Ee, buna mı basmam gerekiyor? Evet, boşluğa basıyormuşuz. Şöyle bir, bir alışveriş yeri olması lazım burada bir yerde ya. Evet, burada mesela bazı haritalarda değişiyor. Mesela buraya geliyorsunuz. Burada hemen alışveriş yapmak için B'ye basıyorsunuz.
These are dangerous times.
Ha bak neymiş?
You don't want to be okay.
Aa, bunlar Türkçe olmuş. Ben yayındayken İngilizceydi bunlar. Türkçe olmuş. Bunlar çok iyi. Şimdi mesela can alalım. Ekstra sağlık diyelim.
Little protection goes a long way.
beş yüz buna verelim. Silahta ne verelim? Şifa atışı. Koruyucu mühimmat, mistik atış falan. Ee, şimdi bunlar hani karakterinizin özel. Mesela planlara göz at dediğiniz zaman ee, burada hani en çok kullanılan şeyleri koyuyor mesela buraya. Bunlar işte bunlar alıyorlarmış. Ziyet Infernus. Hani bunu kullanan kimse artık bilmiyorum. En çok bunları kullanıyormuş. Buradan alıyorsun. Mesela neymiş? Ee, başka ne var? Silah alalım birazcık. Büyü, yok ben büyücü değilim. Silah alayım. Ee, Vahşi savaş, yüksek tempolu atış. bin iki yüz elli bu biraz fazla. Şifalı atış verelim.
I got more where that came from.
Seri atış alalım bir de. Can olarak ekstra yenileme daha alalım.
Survival is paramount.
Ve sonra fight'ımıza devam edelim. Pardon, yanlışlıkla P'ye bastım. Çok pardon. Oyunu durdurduk ya. F ile de böyle hızlanıyoruz arkadaşlar. F'ye bastığınız zaman basılı tutmanıza gerek yok. Bir kere basıp çektiğiniz zaman hızlanıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz sonuna kadar yani. Şu ruhu da alırsak çok güzel. Şu kuleye vurursak buradan mükemmel olacak ama vuramıyoruz kuleyi buradan. Evet, minyonlar varken vurabilirsin. LoL'deki taktik arkadaşlar. Minyonlar varken nasıl kuleye vuruyorsun? Bunda da böyle. O ne ya? Evet, kule yıkılmak üzere. Evet, kule yıkıldı. Bu kuleyi yıktık böylelikle. Bunlar da para. Ruh yani daha doğrusu. Evet, bir level daha atladık. Hemen atlıyoruz. Şuradan bir güçlendirme yapıyoruz buna.
Bu arkadaş uçup kaçıyor, bir şeyler yapıyor ama. Baba bu hareketlere bak bak bak. Şekillere bak ya.
On the move.
Evet, bu arkadaş vefat etti. Kendine iyi baksın.
Your day.
Toprağı bol olsun. Yeşil flamalı, tekrar dediğim gibi yeşil flamalılar da size can veriyor arkadaşlar. Hani bunları bilin diye söylüyorum. Burada ne var? Ben bunu çözemedim. Bu neymiş? Ha, böyle yukarı çıkıyoruz ha. Bak ben bunu bilmiyordum. Kumpas lan bu. Oo, sersemledim.
Wraith's got me.
O ne ya?
Set the spark.
Karakteri almakla... Ya bu karakterin başka bir özelliği yok mu ya?
I make sure I get in quick to deliver this.
Of. Öyle mi?
Take 'em down.
Öldüm. Arkamdaki karaktersiz adi beni öldürdü. Bu arada sigara düşmüş herhalde ama bir şey olmadı Allah'tan. Tamam. Sakin, bir şey yok. Alt tarafı şurada. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sigara düşü zannettim de düşmemiş. Hmm. yüz yirmi saniye dolum süresindeymiş. O yüzden F'ye basamıyormuşuz. Bunların da bir sınırı, sınırı varmış. Ben de bunu <laughs> yeni öğrendim. Şu anda görmüş olduğunuz üzere. Oha! Ne oluyor lan? Geber lan.
I shouldn't be sitting on all this coin.
Oh, I'ma lay 'em out.
Evet, iki, iki bastık, devam. Burada birazcık ilerlediğimiz için o elli altı ruh alalım. İş görür mü? Görür. Birazdan da mağazaya gitmemiz gerekecek herhalde. Biraz şöyle savunmasız kalsın bu arkadaş.
Excellent work.
Buna sıkıyoruz, bunun canı yenileniyor. Ben anlamadım ki bu işi. Oha! Öldü. Evet, bir mağazaya bir alışveriş yapmam gerekiyor bu arada. Hazır ruhumuz varken. Evet, kolay gelsin canım. Ben bir alışveriş yapacaktım ya. Şimdi can. Ee, kalıcı büyü alalım. Silaha gelelim.
Hope you win whatever fight you're about. Your enemies will curse your name.
The spirit urn is waiting to be claimed.
Say you're making history. Ah, the old New York tuxedo.
İptal diyelim. Silahla alakalı bir şey alamıyoruz. Temel şarjör. O da yok. Hmm, yuvalar dolu. Tamam, buralardan bir şey alamıyoruz. Candan bir şey alabiliyor muyuz? Ekstra kuvvet. Bu da yok. Tamam.
Purple Guardian has been destroyed.
Hadi gidelim. Mesela arkadaşlar şu anda solda, yani şey düzeltiyorum, sağda haritada görmüş olduğunuz üzere sarılar birazcık daha bizden ilerlemişler. Yani sarılar birazcık daha iyiler. Şu anda en geride olan biz miyiz? Biz de maviler. Turuncular bir adım gitmişler ama sarılar bayağı bir gitmişler. Sarılar bayağı bir yol almışlar. Görmüş olduğunuz üzere.
Yeah.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Gel buraya gel.
Got something for you.
Yanacaksın aslan. Yanacaksın.
They won't be the last.
Bu biri de bomba diye atıyorum hep ama. Bu ne? Ha, bunlar da biliyorsunuz hani LoL'de kenarda oluyor ya. Ruh kasmak için ya da işte orada LoL'de para kasmak için öldürdüğümüz karakter böcekler oluyor diyor onlar işte.
Our blue guardian has been
Evet, şu anda büyük bir tankın tank düzeltiyorum. Gem, kulenin hadi. Evet. Bu da yok edildi.
prey.
Evet, bayağı bir ilerledik şu an. Oo, biz bayağı bir ilerlemişiz. Haritada bakmıyordum ama bayağı bir ilerleme kat ettik şu anda. Şunu da bir güçlen
Heating up. The urn has been dropped.
güçlendirelim onu da. Ama üçü kullanamıyorum ben nedense ya.
The screams of Vindicta's enemies. The urn is ours.
Evet, bayağı geldik şu anda. Bayağı bir ilerledik. Gerçekten.
There's a reason they don't need a bouncer when I'm tending bar.
Ya görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Hani oyun böyle. Çok güzel ve çok hareketli bir oyun. Sen de kimsin lan? Önce şunu bir alalım. Tamam, bu gitti. Sıra bunda. Devam devam. Hızlı hızlı bitirmek üzereyiz. Bitirmek üzereyiz.
Stop us. Today, the Sapphire Flame will fail.
Eee bitti. Bir şey bana sıkıyor arkadan. O ne ya? O ne ya?
Order a cocktail?
Bok böceği geldi.
Their dreams will become crushed.
Lan o neymiş öyle ya? Bok atıp duruyor bana. Bu arada biz birazcık geriye gelmişiz. Sarılar bayağı bir ilerlemiş. Haritada bakmış olduğunuz üzere. Hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Oo, biz niye buraya kadar geri geldik ya yine bir daha? Şu can vermesin. Şunu bir öldürelim önce. Çünkü o can veriyor biliyoruz.
Yes.
Aa, yukarıdan geliyorlar bak.
Satiate. Keep on. Kill them.
They cower before us.
Heh, geldi yine.
They cannot stop you.
Try to keep up.
There's no waiting for me.
Light 'em up.
Our orange guardian has been destroyed.
You're not ready to fight someone like me.
Seni ben bırakır mıyım ya? Evet, bayağı ilerlemeye devam.
You are perfection, Hayes.
Evet. Şu anda sona doğru geldik ama hani umarım sarılardan önce. Sarılar da bu arada birazcık püskürtülmüşler. Geri çekilmişler. Şimdi ana şeydeki karakter burada.
They only have one shrine left.
Ne oldu lan? Bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
I'll give nothing.
Çok iyi. Çok iyi. İçeri giriyoruz artık. Alandayız. Şimdi burada bir ana karakter olması lazım da onu onu bulamıyoruz şu anda. Şurada bir kule var. Onu indireceğiz.
Their patron is
Aa, burada arkadaşımız buraya gelmiş. Devam.
finish their patron.
Evet, bu bitti. Üsttekiler bitti.
Sen bir geber ya. Ablacım. Evet. Bu ana karakter. Aşağı indi şu anda. Şu anda aşağıda.
Die on your feet.
Bunu öldürürsek oyun bitecek. Canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor. Tamam, tamam. Sakin olun, bir şey yok. Aşağıdan başka bir yerde sıkamıyoruz bu arada buna. Bir şey mi sıkıyor bana ya bunlar hariç? Çok fazla canım gitmeye başladı.
Who's with? Got something?
Teyze yine burada belli. Evet, minyonlarımız buradayken bunu hala hazıra sıkalım. Şu anda en yakın galibiyete biziz. Ana kuledeyiz çünkü. Ve bitti. Kazandık. Bu kadar. Oyun budur. Oyunu bitirdik şu anda. Maçı kazandık yani anlayacağınız. Yani arkadaşlar oyun, şu sesi bir kapatayım. Yani oyun bildiğiniz LoL gibi kuleleri yıkıyorsunuz, ana kuleye geliyorsunuz. Ana kuleye yıktığınız zaman oyunu kazanıyorsunuz vesaire. Oyun sadece bundan ibaret. Ee, güzel de bir oyun. Ben gayet zevk aldım ve çok beğendiğim bir oyun yani. Hoşuma gitti şahsen. Ben yayında da oynamıştım bunu. Bir arkadaşlarla oynadık. Bir arkadaşımızla oynadık, sağ olsun yardımcı oldu nasıl oynandı, nasıl ettiği hakkında. Gerçekten gayet hoş ve güzel bir oyun. Ee, umarım memnun kalmışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok sağ olun. Ee, eksik olmayın. Ee, tekrardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve herhangi bir yorumlarınızı atmayı unutmayın. Oyun, oyun hakkında da iyi veya kötü yorumlarınızı da yorumlara bekliyorum. Ee, tekrar dediğim gibi oyun almak istiyorsanız önce bir arkadaşınızda olacak. Arkadaşınız size davet gönderirse oyun sizin kütüphanenize eklenecek Steam üzerinden ve tekrar siz de indirip tekrar arkadaşınızla veya kendi başınıza oynayabileceksiniz. Hiçbir şekilde davetsiz oyunu indiremiyorsunuz. Bilginiz olsun. Eğer ben de oynamak istiyorum, merak ettim diyorsanız ee, Steam Discord'umuza gelip aşağıdaki linke bırakıyorum. Discord'umuza katılıp sizi davet ederim. Ve davetten oyunu alıp oynayabilirsiniz. Hepinize tekrar, tekrardan iyi seyirler, iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.